Hayat bize bazen beklenmedik şeyler sunar ama bunun sonucunu belirleyecek olan nasıl tepki verdiğimizdir. Bu videodaki adamın beklenmeyene tepkisi, gücü ve pozitifliği milyonları etkiledi. 2013 yılında TimMcGrath çenesinde kalıcı bir ağrı yaşamaya başladı. Önceleri geçmesini beklese de bir süre sonra doktora görünme zamanının geldiğine karar verdi. Bir dizi testten sonra doktorlar ağrıya büyüyen bir tümörün sebep olduğunu belirledi. Tim'e sinovyal sarkom olarak bilinen nadir bir kanser türü teşhisi konuldu. Sinovyal sarkom yumuşak doku kanserinin nadir görülen ve agresif bir biçimiydi. Başlangıçta herhangi bir belirti göstermiyor fakat zaman içinde büyüyerek ve yayılarak vücuda büyük zarar veriyordu. En sonunda McGrath'in yüzünün sol tarafı tümörle kaplandı. Öncelikle ameliyat olmamak için başka alternatifler denedi ama 18 ay sonra ameliyata mecbur kaldı. Daha 30'lu yaşlarının ortalarındayken bu Tim için şok ediciydi. Vücudundaki kanserli hücreleri tamamen yok etmek için yüzünün yarısını ortadan kaldıran 30 saat süren bir ameliyat geçirmek zorunda kaldı. Ameliyat sırasında doktorlar Tim'in bir gözünü, bir kulağını, çenesinin yarısını, kafatasının bir kısmını ve yüzündeki önemli miktarda kas ve deri dokusunu çıkardılar. Ameliyattan sonra Tim'in yüzü tamamen farklı görünüyordu. Tim ameliyattan sonra büyük bir şok yaşadığını söyledi. "Yüzümün yarısının alınacağını bilmiyordum" dedi. Tim yeni haline alışmanın yanı sıra ameliyattan sonra enfeksiyonlar gibi bir dizi zorlukla da karşı karşıya kaldı. Birçok insan kolayca pes edecek olsa da Tim ilerlemeye devam etti. İnancını korumak için Michigan'da ön kolundan, alnından ve bacağından alınan derileri kullanarak yüzünü yeniden oluşturmaya çalışan bir plastik cerrahla tanıştı. Tim yüzünün yarısını kansere kaptırmış olsa da farkında olmadan çevresindeki herkese ilham veriyordu. Olumlu tutumu ve hayata bağlılığı insanları inanılmaz şekilde etkiledi. Ancak Tim için kolay olmadı. "Pek çok kez pes etmek istedim ve zaman zaman devam etmek için güç bulmak zordu" diye itiraf etti. Tim web sitesi ve sosyal medya aracılığıyla da insanlara ulaştı. Tecrübesini paylaşarak gücüne ve umuduna hayran olan binlerce takipçi kazandı. Tim bir paylaşımında "Korkunç bir şey yaşadım ama bunlar insanların hayatlarını minnetle yaşamaları için ilham veriyorsa buna değer" dedi. Hayat pes etmek için çok değerli ve çok kısa diyen adam insanlara hangi zorlukla karşılaşırlarsa karşılaşsınlar asla pes etmemeleri gerektiğini öğütledi. Yaşadıklarının çok zor olduğunu ama her şeye rağmen hayatta kaldığı için sürekli şükrettiğini belirtti. Peki sizin hayatta yaşadığınız en büyük zorluk neydi? Cevaplarınızı yorumlarda bekliyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.